Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kürşat Hoca ile Full Fizik e, kanalımız yeni bir kanal. E, fizikle dop dolu bir kanal olacak. Yeni kanalız ama iddialı bir kanalız arkadaşlar. Fizikle ilgili istediğiniz her şeyi burada bulabileceksiniz. Bizden istediğiniz özel öneri, dilek e, ve istekleriniz varsa lütfen burada yazılı olan mailimize atabilirsiniz. Arkadaşlar ilk konumuz fiziğin doğası. Fiziğin doğasına şimdi baktığımız zaman, geçmiş yıllarda çıkmış soru dağılımına baktığımız zaman en son iki bin yirmide gelmiş. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtte soru gelmemiş. Ama ona rağmen konumuzu yine üstünden geçeceğiz. Çok hızlı değil, yavaş değil, orta bir hızla geçeceğiz. Zaten videoları çok uzun yapmayacağız sizlerin sıkılmamanız için. Ee, konu anlatımından sonra yine bol bol örneklerimiz arkalarından gelecek. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk konumuz fizik bilimine giriş. Peki nedir fizik? Fizik, madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır. Fizik, evrende meydana gelen olaylara gözlem, deney ve matematiksel yöntemleri kullanarak sistematik ve akılcı açıklamalar getirir. Burada matematiksel dediğimiz zaman aklımıza hemen ne geliyor arkadaşlar? Formül. Fizik, metafizik olaylar ve din konuları ile ilgilenmez. Fizik bilimi sürekli gelişim, değişim halindedir. Fizik ile ilgili kanun ve kurallar değişmez değildir. Yani arkadaşlar tabii ki şu an geçerli olan bir kanun bir on sene yirmi sene sonra teknoloji ve bilimin gelişmesiyle değişebilir. Bu yüzden biz fizik kurallarını kesin net doğrudur diyemeyiz. O önceden vardı. Klasik fizik vardı. Klasik fizikte arkadaşlar tek bir doğru vardı. Klasik fizik bundan önce. Yani bugün geçerli bir kanun mutlak doğruydu. O değişmezdi. Fakat bu artık yok. Şimdi ne var? Modern fiziğimiz var. Modern fizikte arkadaşlar bugün geçerli olan yirmi yıl sonra değişebilir. Buradaki kavram yanılgılarına dikkat edelim. Bilim her soruya cevap veremez. Bilimsel bilgiyle ulaşmanın tek yolu deney yapmak değildir. Tüm araştırmalarda tek bir bilimsel yöntem kullanılmaz. Birden fazla yöntem var. Bilimsel ilkeler, yasalar, teoriler ve modellemeler mutlak gerçek değildir, zamanla değişir. Evet, bunu az önce söylemiştik. Buna özellikle dikkat edelim. Burada modelleme dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Sevgili gençler, formüller. Evet, formüller birer modellemedir. Yani en çok bildiğimiz F eşittir M çarpı A.
Başka grafikler arkadaşlar. Grafik zaten fiziğin can damarı. Grafik varsa işimiz çok kolay. Evet. İşte diyelim ne? Bir hız zaman grafiği, konum zaman grafiği, kütle hacim grafiği hiç fark etmez. Her biri modellemedir. Ve arkadaşlar soyut kavramları somutlaştırmak için. Örneğin biz atom dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Herhangi bir şey gelmiyor. Eğer daha önce herhangi bir şekil falan görmediysek. Ama biz bunu nasıl modelliyoruz? Bir çekirdeğimiz var. Etrafında elektron var. Elektronlar bunun etrafında dolanıyorlar. Ha, bu bir modellemedir diyoruz. Arkadaşlar fizik bilimi diğer disiplinlerle ilişkisi vardır. Yani fizik tek başına bir bilim değil. Hiçbir bilim tek başına değildir zaten. Felsefeyle, biyolojiyle, kimyayla, matematikle, teknoloji, spor, sanat gibi birçok bilim ile etkileşim içerisindedir diyoruz. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Bilim her soruya cevap veremez. Ha, önce sorumuzu okuyalım. Ne diyor? Yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım. Bilim her soruya cevap veremez. Kesinlikle. Bilgiye ulaşmanın tek yolu deney yapmak değildir. Evet. Bazen insanlar tesadüf olarak da ben e, atomla ilgili bir araştırma yaparken atomun dışına başka bir şey bulabilirim yani. Çok rahat bir şekilde. Fizik bilimi madde ile enerji arasındaki etkileşimi inceler. Kesinlikle. Üçü de doğrudur. Geldik fiziğin alt dalları. Değerli gençler, fiziğin alt dalları dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Kamyonet. Kamyonet. Kamyonet ne yapar? Yük taşır arkadaşlar. Sizin de bu sene omuzlarınızda koca bir yük var. dört senenin tekrarını yapacaksınız. Evet, A Y T ve T Y T sınavı için. Kamyonet dediğimiz zaman fiziğin alt dallarının ilk harfleri arkadaşlar. Bakın katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektrik ve manyetizma, termodinamik. Bunların her birinin baş harfine baktığımız zaman ne oldu? Kamyoneti olarak kodluyoruz fiziğin alt dallarını. Bunlara ayrı ayrı bakalım şimdi. Birincisi katı hal fiziği. Arkadaşlar katı hal fiziği dediğimiz zaman maddenin kristal yapıdaki esneklik, optik, manyetik ve elektrik özellikleri ile ilgilenir. Teknolojide kullanılan malzemeleri amacına uygun olarak geliştirmek üzere çalışmalar yapar. Baktığımız zaman uygulama alanlarına L C D teknolojisi, transistör, nanoteknoloji, güneş pilleri, maglev trenleri, yüksek hızlı trenler, yarı iletkenler, süper iletkenler, bunlar katı hal fiziğin uygulama alanlarına girer.
Günlük hayatta baktığımız zaman en çok kullandığımız sizin şu anda kalem uçları, evet, katı hal fiziği ilgilenir. Granit tencereler, akıllı kumaşlar, işte leke tutmayan, ıslanmayan kumaşlar, hafıza kartları ve birçok kullanım alanı vardır katı hal fiziğin. Fizikte, kimyada, biyolojide, malzeme bilimi, CERN'de, CERN Araştırma Merkezi, kuantum bilgisayarları şu an yeni yeni meşhur olmaya başladı. Nanoteknoloji gibi birçok kullanım alanı vardır katı hal fiziğinin. Devam ettiğimiz zaman bir diğeri kim? Atom fiziği. Arkadaşlar atomun yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları, atomların ve moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimini inceler. Atomik boyutta atomun yapısını inceliyor. Uygulama alanları nanoteknoloji. Evet, bu katı hal fizikte de vardı. Yapay zeka, kuantum bilgisayarları, üç D yazıcılar. İlgili mesleklere baktığımız zaman atom mühendisliği ve bilim insanları bu alanda çalışan kişilerdir. Bir diğeri arkadaşlar mekanik. Arkadaşlar mekaniği biz zaten lise boyunca görüyorsunuz. Mekanik dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Hemen hareket, denge. Geçen sene on birinci sınıfta görmüş olduğunuz konulara baktığımız zaman ne vardı? Tork vardı, e, ivmeli hareket, başka atışlar, e, Newton'un hareket kanunları. Bu sene on ikinci sınıfta göreceğiniz çembersel hareket, dairesel hareket diğer bir ismiyle, basit harmonik hareket, itme momentum. Bunların tamamı arkadaşlar mekanik konusu. Yani mekanik dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Kuvvet, hareket, denge. Mekanik boyutları atoma göre oldukça büyük olan, hızı ışık hızından çok küçük olan cisimlerin hareket ve denge durumundan inceler. Hareket, kuvvet ve denge ile ilgilidir. Dinamik dediğimiz zaman arkadaşlar bakın üç bölümde inceleyeceğiz biz bunu. Dinamik kuvvet etkisinde hareket eden cisimleri inceler. Örneğin gezegenlerin hareketi arkadaşlar veya M kütleli bir cismim olsun. Ben buna bir kuvvet uyguluyorum. Bu cismin hareketini. Newton hareket kanunları. Statik, durgun demek zaten. Kuvvet etkisinde dengede olan cisimleri inceler. İşte köprü yapımı, baraj yapımı, bina yapımı. Bir diğeri kinematik. Cisimlere etki eden kuvvet ve onun etkisiyle ilgilenmez. Sadece cisimlerin hareketiyle ilgilenir. Örnek rüzgarın oluşumu gibi.
İlgili mesleklere baktığımız zaman arkadaşlar inşaat mühendisliği, uçak mühendisliği, makine mühendisliği bu alana giren meslekler grubundalar. Bir diğer arkadaşlar yüksek enerji ve plazma fiziği. Evet arkadaşlar, atom altı parçacıkların, bu parçacıkların birbiriyle ile ilgili etkileşimi ve maddenin plazma halini inceleyen modern fizik dalıdır. Maddenin plazma hali dediğimiz zaman arkadaşlar, maddenin plazma hali dediğimiz zaman biz bu maddenin dördüncü halidir biliyorsunuz. Katı, sıvı, gaz ve plazma hali. İyonize olmuş gaz diyebiliriz arkadaşlar. İyonize olmuş gazlar. Bunlara örnek verecek olursak arkadaşlar güneş, yıldızlar, zaten bakın güneş ve yıldızların yapısını inceler. Güneş ve yıldızlar maddenin plazma haline örnektir. Ee, başka kutup ışıkları arkadaşlar maddenin plazma haline örnektir. Bunlar yapı olarak arkadaşlar nötrdür. Yani içerisinde eşit sayıda artı ve eksi iyonlarımız vardır. Bunlar arkadaşlar elektrik çok iyi iletirler. Maddenin plazma hali. Dönecek olursak evet, güneş ve yıldızların yapısını inceler. Yüksek enerji ve plazma fiziği. Uzay çalışmalarını inceler. Nükleer ve tıbbi atıkların arıtılması yöntemlerini geliştirir. Atom altı parçacıkları inceler. on ikinci sınıfta son üniteniz sayılabilir arkadaşlar. Göreceğiz bunları da. Kutup ışıklarını inceler dedik. İlgili meslekler uzay mühendisliği ve fizik mühendisliği olarak söyleyebiliriz. Evet dostlar, bir diğer alt başlığımız optik. Optiği de biliyorsunuz, bütün konuları gördünüz. Işık ve ışık olaylarını inceleyen fiziğin alt dalı ne? Optiktir. Işığın yansıması, düzlem ayna, tümsek ayna, çukur ayna, ışığın kırılması, ortam değiştirirken, yoğunluk farkından dolayı ortam değiştirirken ışığın hızının, dalga boyunun değişmesi. Mercekler, ince kenarlı, kalın kenarlı mercekler, aynalar söyledik. Renkler, ışığın renklere ayrılması, aydınlanma, gölge, bunların her birini görmüştük. Bunlar arkadaşlar optiğin konusu. Teleskop, örnek verecek olursak araç gereç olarak mikroskop, periskop, fiber optik kablolar, fotoğraf makineleri, dürbün, Hubble teleskopu. Bunların tamamında arkadaşlar kimisinde mercek vardır, kimisinde ayna vardır. Her biri optik e, konusunun incelediği araç ve gereçler. İlgili mesleklere baktığımız zaman arkadaşlar göz doktoru ve optisyenlik göz e, ön plana çıkan meslekler.
Bir diğer alt başlığımız nükleer fizik. Diğer bir ismiyle çekirdek fiziği. Atom çekirdeğinin yapısını, çekirdekteki etkileşimleri, çekirdek tepkimelerini inceler. Kararsız atomların, radyoaktif atomların bozulmalarını, alfa, beta, gama ışımaları, radyoaktifte göreceğiz bunları ve yayılan radyasyondan korunma yollarını araştırır nükleer fizik. Atom bombası, fisyon ve füzyon tepkimeleri nükleer fiziğin ilgi alanıdır. Nükleer tıp, görüntüleme teknolojileri, P E T dediğimiz pozitron emisyon teknolojisi, röntgen, tomografi nükleer fiziğin alanıdır. Gıda içerisindeki zararlı bakterilerin radyasyon ile temizlenmesi ve ömürlerin uzatılması nükleer fiziğin alanıdır. Arkeolojide yaş tespiti. İlgili mesleklere baktığımız zaman arkadaşlar, T A E K çalışanları, nükleer enerji santralindeki çalışanlar. Bu T A E K arkadaşlar Türkiye'deki bir kurum. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu ama bu iki bin on iki yanlış hatırlamıyorsam iki bin on iki yılında kapatıldı, yerine e, T E N M A K açıldı arkadaşlar. Bunu en sonunda göreceğiz. Bir diğeri elektrik ve manyetizma. Hareketli ve durgun elektrik yüklerini ve etkisini, manyetik alan, manyetik kuvvet gibi kavramları inceler. Elektrik yüklerin hareketiyle ilgilenir. Elektrostatik durgun yüklerle, yükler ile ilgilenir. Yün elbiselerin giyinip çıkarılırken kıvılcım oluşması, şimşek ve yıldırımın oluşması, yerin manyetik alanı, mıknatıs, pusula, M R cihazları elektrik ve manyetizmanın ilgi alanına girer arkadaşlar. İlgili mesleklere baktığımız zaman elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, biyomedikal mühendisliği, elektrik ve manyetizmada ilgili meslekler grubunda. Bir diğer arkadaşlar, evet, kamyonetin T'sine geldik. Bitiriyoruz. Termodinamik. İsminden de belli arkadaşlar. Termo deyince aklımıza hemen ne geliyor? Isı, dinamik, hareketli, ısının hareketi. Maddeler ile ilgili ısı, sıcaklık, iç enerji kavramlarının ve enerjinin madde içindeki dağılımını inceler. Hal değişimi, katı sıvı gaz, ısı alışverişi, sıcaklık farkından dolayı iki maddeyi yan yana getirdiğimiz zaman ısı alışverişi termodinamiğin konusudur. Sıcaklık değişiminden dolayı rüzgar, fırtına ve yağmurun oluşması, Binaların yalıtımı arkadaşlar, hem ses yalıtımı hem ısı yalıtımı, özellikle enerji tasarrufu için enerji e, noktasında biliyorsunuz biz dışa bağımlı bir ülkeyiz arkadaşlar. Bu noktada eğer yalıtımımızı çok güçlü yaparsak daha az e, harcamış oluruz. Hem kendi bütçemiz için hem ülkemiz için. Bina yalıtımı, buzdolabı, klima, fırın gibi araçların yapımı. Burada da örneğin buzdolabı, klima, fırın bunlar hep elektrikle çalışan araçlar. Ama burada biz ne yapıyoruz? Alırken enerji tasarrufu yüksek olan e, araçları seçmemiz daha mantıklı. İlgili mesleklere baktığımız zaman iklimlendirme uzmanı ve hidro, e, hidrometeorologlar arkadaşlar termodinamikte ilgili meslekler olarak karşımıza geliyor. Evet, fiziğin alt dalları bunlardı değerli arkadaşlar. Neydi? Kamyonet. Kamyonet. Tekrar edecek olursak katal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektrik ve manyetizma ve termodinamik. Kamyonet fiziğin alt dalları olarak kodluyoruz sevgili gençler. Örneklerimize bakarsak, fizik bölümünü bitiren Ali, kombi, klima, ısıtıcı, termos gibi araç ve gereçleri daha verimli hale getirmek istiyor. Buna göre Ali fiziğin hangi alt alanda uzmanlaşması gerekir? E bakıyoruz biz kombi, klima, ısıtıcı, termos hepsi ısı ile ilgili arkadaşlar. Bu da kim? Termodinamik. Bir diğer örneğimize baktığımız zaman yukarıda verilen yargıları kapsayan fiziğin alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz. Atom altı parçacıkları inceler. Kutup ışıkları. Kutup ışıkları dediğimiz zaman hemen aklımıza ne geliyor? Plazma. Güneş ve yıldızların yapısı. Bunlar da plazma. Tıbbi atıkların arıtılması. Atom altı parçacıklar. Bunlar kim? Yüksek enerji ve plazma fiziği olarak karşımıza geliyor. Bir diğer örneğimize baktığımız zaman aşağıdaki verilen eylemlerden hangisi fizik bilimi ile ilgili değildir? Daha hızlı internet için fiber optik kablo kullanmak. Optik arkadaşlar fiziğin alt dalı. Daha fazla yük taşıyabilmesi için devenin kas yapısını incelemek. Kalsın bu. İçten kazanç sağlamak için leke tutmayan kumaşlar, akıllı kumaşlar.
Katı hal fiziği. Nanoteknoloji. Daha temiz bir çevre için güneş pilleri kullanmak. Elektrik ve manyetizma. Fiziğin alt dalı. Daha dayanıklı binalar için kalın demirler kullanmak. Kim? Mekanik, denge. E şimdi arkadaşlar ben devenin kas yapısını inceleyen fiziğin alt dalı ya da fizikle ilgili herhangi bir şey söylemedik. Kas yapısı bu neye giriyor arkadaşlar? Biyoloji bilimi. O zaman cevabımız bu. Bir diğer örneğe baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda verilen yargılardan hangileri optik yani ışık ve ışık olaylarını inceleyen bilim çalışma alanına girer? Işık ve ışıkla ilgili. Rüzgarın oluşumu bu sıcaklık farkından dolayı termodinamikti. Yıldırımın oluşumu. Yıldırımın oluşumu arkadaşlar. Gökkuşağının oluşumu. Gökkuşağı ışığın ne? Kırılması. Yıldırım oluşumu hakkında bir şey söylemedik ama geleceğim. Gökkuşağı arkadaşlar güneşten gelen ışığın yağmur damlasına çarptığı zaman burada hem kırılma hem de yansıması sonucu ışığın renklerine ayrılmasına biz ne diyoruz? Gökkuşağı. Serap oluşumu yine sıcaklık farkından dolayı daha çok çöllerde arkadaşlar. Işığın kırılma ve yansıması sonucu çok uzaklarda olan su ya da ağaçların sanki yakınımızdaymış gibi gözükmesi serap olayı. Buna en basit örnek şunu verebiliriz arkadaşlar. Yaz aylarında yolda giderken arabanızla bir bakarsınız ki bir iki yüz üç yüz metre ileride asfalt yolumuz böyle ıslak gibi gözükür. Ama arabayla geliyorsunuz, herhangi bir su birikintisi yoktur, ıslaklık yoktur. İşte bu da arkadaşlar serap olayıdır. Şimdi arkadaşlar rüzgarın oluşumu sıcaklık farkından dolayıydı. Biz bunu ne demiştik? Termodinamik. Yıldırım dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Elektrik, yük. Bulutlarda biriken elektrik yüklerin hareketi sonucu oluşur. E bu hangi? Elektrik ve manyetizma konusu. Bize optik bilimi ilgili soruyor. O zaman cevabımız üç ve dört. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar nicelik. Nicelik bir şeyin sayılabilen, ölçülebilen veya azaltılıp çoğalabilen durumuna nicelik denir. Kütle, hız, uzunluk birer fiziksel niceliklerdir. Biz nicelikleri nerede kullanacağız arkadaşlar? Fizikte hemen hemen birçok soruda karşınıza gelir. Aşağıdaki fiziksel nicelikler. Hani dediğimiz zaman tanım olarak bilmemiz gerekir. Bir diğeri deney. Deney, bilimsel bir gerçeği göstermek, bir yasayı doğrulamak, bir varsayımı kanıtlamak amacıyla yapılan işlemlerdir. Kontrollü deneylerle daha iyi sonuçlar alabilmek için değişkenler belirlenir. Bunlar kim? Bağımsız değişken, kontrol değişkeni ve bağımlı değişken olarak karşımıza gelir. Bağımsız değişkenler arkadaşlar, deneyi yapan tarafından değiştirilebilen Deneyde değiştirilmeyen ya da sabit tutulan kontrol değişkeni, bağımsız değişkene bağlı olarak, bağımsız değişkene bağlı olarak değişen bağımlı değişken. Burada şimdi şöyle basit bir örnek verecek olursak sevgili gençler, benim elimde bir tane M kütleli bir cisim olsun. Ben bu M kütleli cismi H yüksekliğinden aşağı bırakarak yere ulaşma süresini ölçüyorum. Sevgili arkadaşlar, ben tuttum burada H yüksekliğini artırdım. iki H yaptım. Ne yapacak? E zaman da artacak. Gelişigüzel cevap veriyorum. iki T oldu. Burada ben tutuyorum H yüksekliğini azaltıyorum. H bölü iki yaptım. T bölü iki oldu. Zaman neye bağlı? H yüksekliğine bağlı olarak arttığı zaman artıyor. Azaldığı zaman azalıyor. O zaman bizim burada T kime bağlı? H'a bağlı. Yani benim bağımlı değişkenim kim? Zaman. Kütle ile ilgili herhangi bir şey yaptım mı arkadaşlar? Hayır. O zaman kontrol değişkenimiz kim? Kütle. Peki deney yapan kişi neyi değiştirdi burada? Yüksekliği. O zaman bizim bağımsız değişkenimiz kim? Yükseklik olarak karşımıza gelir. Bir diğer arkadaşlar gözlem. Gözlem dediğimiz zaman arkadaşlar bir nitel gözlem, bir diğeri nicel gözlem. Şimdi ben az önce ne yaptım? Deney yaptım. Deney yapmadan önce bir problemle ilgili arkadaşlar gözlem yaparak veri toplamam gerekiyor. Gözlem yaparken birincisi nitel gözlem. Duyu organları ile yapılan gözlemlere biz nitel gözlem diyoruz ve bunların sonuçları özneldir. Diyelim bir odada ya da sınıfta siz dört beş arkadaş oturuyorsunuz arkadaşlar. İçinizde Ali dedi ki bugün sınıf çok sıcak, otuz dört derece hissediyorum. Oradan Ayşe dedi ki ya olurum dedi, ya tam tersi sınıf çok soğuk ben üşüyorum. on sekiz derece. Kişilerin o anki fiziksel haline göre hissettikleri ve ona göre yorum yaptıkları sıcaklıklar arkadaşlar bizim için nitel gözlemdir. Ve bunlar özneldir. Yani ben dışarıdan koşarak içeri gelmişimdir. Koştuğum için vücut ısım artmıştır, sıcaklığım artmıştır. Ee, ve içeri girdiğim anda kapalı bir alan, buranın sıcaklığını çok da yüksek hissedebilirim arkadaşlar. Ha, o anda diyorum ki ben buranın sıcaklığı kırk derece, çok sıcak burası. Bu bir nitel gözlemdir. Ama nicel gözlem ise arkadaşlar ölçüm aleti, aletleriyle yapılan gözlemlere nicel gözlem denir. Nicel gözlemlerin sonuçları objektiftir. Biz burada sınıfın sıcaklığını tartışırken Ahmet çıkıyor diyor ki arkadaşlar bir saniye, bende bir termometre var. Termometre açıyor, bakıyor, hop kaç? otuz iki nokta bir. Arkadaşlar odamızın, sınıfımızın sıcaklığı otuz iki nokta bir. Bitti. Bu arkadaşlar nicel gözlemdir.
Nicel gözlemde arkadaşlar ölçüm aleti kullanırız. Ama ben ölçüm aleti standart ölçüm aleti metre olabilir. Uzunluk ölçmek için, sıcaklık için termometre olabilir. Ama bunun dışında ben diyelim bir masanın uzunluğunu ölçmek istiyorum. E, tutup bunu ben karış yöntemiyle de ölçebilirim. dört karış. Veya ben bir tane kalemin, bu benim kalemim olsun. Ucu aldım, uç kutusunu aldım. Diyorum ki bu kalemin boyu arkadaşlar kaç? bir, iki, üç, dört, beş uç kutusuna eşit. Evet, bu da bir ölçü aleti olarak ben ne yaptım? Uç kutusunu kullandım. Burada karış kullandım. Bununla da nicel gözlem olarak karşımıza çıkar. Veya son olarak şunu söyleyeyim ben. üç arkadaş oturuyor burada. Hatta iki arkadaş otursun ki ya da iki K ağacı olsun, L ağacı olsun. Bizim Ahmet burada. Ahmet diyor ki yandaki arkadaşına Veysel'e diyor ki Veysel baksana diyor. L ağacı K ağacına göre daha uzundur. Evet, burada ben şunu ölçü aleti olarak kullandığım için bu da bir nicel gözlem olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. İkinci bölümle devam edeceğiz. Videolar çok uzun olmasın diye iki parçada anlatacağız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bizi takip edin ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi diğer arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Dediğimiz gibi yeniyiz ama çok iddialıyız ve bunu sizlere göstereceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.